Otistiksin. <laughs> Allah süpersin. Cuma günü okul Süleyman servisten atlıyordu. Yolda giderken.
Ne yapıyordum?
Servisten atlıyordu. Adam otobanda gidiyor böyle. Süleyman kapıyı açtı, kapıyı atlayacağım ben aşağı yaptı. Adam inadına açtı kapıyı. <laughs> Videosunu çekmiştim hatta. Yerse atla lan diye bağırıyorum arkasına.
Atla lan.
Yemek yerken seni sanki algılamıyor. Ben felaket hastayım. Niye öyle baktın? Ha.
Bir dakika, benim hangi salak koydu ya?
Pardon oldum ya.
Böyle götüm dona dona yapacağım.
Yapmam ki bana. Çok da sıkıntı değil yani. Taşınacağını söylemem. Şehir şehir yanına mı geldi diye sordu. Sabahtan dışarı çıkıyorum. Melis'le buluşacağım dedim. Yanına mı geldi diye sordu. Evet dedim. Valla şehir şehir geziyor ya. Helal olsun ya. Hani harbiden ya dedim. Babası tayin istemiş buraya dedim. Ya inanması çok da sıkıntı değil.
Ama inanırsa da mal derim yani. Hiç aklına gelmiyor.
Kanka bence o zaten anladı benim sana yazdığımı. Ya benim yazdırdığımı anladı ya. Muhtemelen. Vlogumuza tekrardan merhaba. Kameraya bak.
Dur dur.
<laughs> Oh! <laughs> Melis, bu ne hal?
Dudağım çıktı. Dudağım orada şu an. Benim dudak.
<laughs> Bu ne hal? Makyajımın amına koydun biliyorsun değil mi?
Gel.
Terbiyesiz ol. Tamam yürürken çekmeyeceğim. Şimdi gidelim. Tırnak takacağız. Şimdi aman koyayım bisikletim bu senin ses ya. Melis'cim çok güzel bir sorun var.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Paramı çektim diyelim. Kartları çekeceğiz. Birbirimize hediye alacağız. Sonra bir yere oturmamız lazım artık. Nereye oturacağız?
Nereye otururuz?
Star'a mı? Direkt çarşıda buluşmam lazımdı. AVM'de sensin vaktimi yedin benim. <laughs>
Ben fotoğraflarımı şey yapıyorum.
Melis seni ara ara sokaklardan götürüyorum. Hiç de sikinde değil yani. <laughs>
Alışkınım.
Ya aman kadınım ya. Oğlum çok güzel çıkıyor. <laughs>
Hasta olacağım. Anam hasta olacağım.
Harfleri söylemiyoruz birbirimize.
Tamam.
Anam çekemedim.
Ama gösterelim telefona.
Kanka sana Sana o gelirse bana Oğuz'u al.
Ben de çekmeye başlayayım.
<laughs> Sana o gelirse bana Oğuz'u al.
<laughs> Kesin çok alakasız bir şey.
Muhtemelen de ben bunu ne alayım?
Ben ne alacağım? Ben buna ne alacağım?
Bilmem bir harfi
Bir kere daha mı denesin?
Bir kere daha deneyelim bence.
Bir kere.
Bak 3 tane harf seçelim. O 3 harften biriyle alakalı bir şey alalım bence. Çok mantıklı. Bak bir tane daha çekiyorum.
Ben de çekeceğim.
3 tane harf seçelim.
Beni de göster. Beni de göster.
3 tane harf seçelim.
Aldım.
O 3 harften birini
Göster telefonun kamerasına. Telefonun kamerasına göster.
Aklıma çok kötü bir şey geldi. Aklım... Ay çok tatlı. Ya çok tatlı köpük.
Gireceğiz. Star'da buluşacağız. Nereye gireceksek gireceğiz.
Kaçta buluşuyoruz? Ya direkt arıyoruz birbirimizi.
Kaç dakika sür? Tamam.
Hani ağlıyorsun.
Ne alabilirim ya? Şekillendirici istiyordu. Kaş kalemi istiyordu. Ama bana F geldi. Ben ne alacağımı bilmiyorum. Far var. F, fırça, flüt. Far paleti alabilirim. Tester. Bunu alacağım. Ne kadar olabilir ki? Bunu alacağım. Tamam. Pastel. Bu ne? Pudra. 107 diyor. Bu daha çeşit ya. İşte mavi de var. Güzel. Seni alıyorum. Neredesin?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Başka bir şey var mı?
Yok.
Numara alayım. 700 lira.
Nuray için girdim, kendime aldım ya. Annem ağzıma tükürecek. Güneş niye böyle ya?
Aa nereye gitti kız? Kız gitti. Ya da gratis'e gitti. Şimdi bana çıkan harfler S, Y ve D çıktı. S, Y, D. Bunların biriyle alakalı bir şey almam lazım. Ayrıntıya girmem lazım. Ki ayrıntı geride kaldı. Şimdi S, Y, D. D ile alakalı ne alabilirim ki kızım?
Melis, bu videoyu sen göreceksin, o yüzden söylemek istiyorum. D çıktığında aklıma direkt... Ne kadar abla? Ne kadar? Önce onu öğreneyim.
Güllü var, buketli 100 lira.
He.
Hem de çok güzel. 50'lik de var.
50'lik hangisi? Sade olan mı?
Bak bunlar.
He. 50'lik alayım o zaman abla. Ha, bana çiçek veren olmadı. Ben çiçek alıyorum ya. Ne yapayım abi? <laughs> Bana çiçek alan olmadı daha. Ben ne yapayım?
Olmasın, boş ver, daha iyi ya. Ne yapacaksın
Daha iyi kız. Sen kendine al.
<laughs> Şimdi 50'lik böyle değil mi?
Boş ver. Hı. Bir de güllü var. Buket 100 lira.
O 100 mü? Hani güllü buket şu mu? Şu ilk gösterdiğim.
Bak bu.
He. Tamam, ben yüzlük alayım o zaman.
Yüzlük al. Bu daha güzel.
Evet. Bir de açıklaması var şimdi bunu ben. <laughs>
Gel şöyle yanıma, sana bir fal bakacağım.
Ay bir dakika abla.
Ha.
Ay ben arkadaşıma hediye alacaktım. O yüzden dolanıyordum. <laughs> Ne güzel denk geldi.
He.
Dur. Çiçeğimi aldım.
Ben sana denk geldim işte.
Evet.
Bu benim.
He.
Ondan yabancı değil.
Ay çiçek çok hoşuma gitti.
Ha, otur bakalım böyle.
Oturan. Çok güzel konuşuyorsun. Çok hoşuma gidiyor.
Kapa videonu da.
Niye kapatayım? Bu dursa olmaz mı?
Kapa kapa.
Yok ya dursun.
Sana özel söylerim, şey söylerim olmaz.
He.
Hı.
Neyse ne koyayım. Yolda çevrildim. Bir tane abla çevirdi beni. Gel çiçek vereyim dedi. 100 liraya bir çiçek aldım kendim. 100 liraya bir çiçek aldım. Onun üstüne üstlük bir de 50 liraya fal baktı. 65 liraya pardon. 65 liraya fal baktı. 165 liraya yolda duruldum. Hem zamanımdan gitti, hem param gitti. Dolandırıldım ama. Neyse helal olsun. Boş ver. Çok da inanmadım açıkçası. Ya öyle bakmış bulundu. Ne olursa olsun yani, ne yapayım şimdi. Ama çok güzelmiş bunlar. Doğal taş bileklik mi alsam? Rengarenk tam melis. Bunu mu alsam doğal taş bileklik D ile? Mantıklı bence. Doğal taş bileklik alalım. D ile başka. Allah! Bunlar ne? Ben bunlardan istiyorum. Ana çok güzel lan. Tüh ya, ben de istiyorum. Bundan var. Kime düşüneyim şimdi?
Çocuğum ben seni sevmemişim. Boş ver. Bunu düşünürken yaptım çünkü. Şimdi dur. Bir kişiyi daha düşüneceğim. Ay ben sevmemişim bu çocukları ya. Gidin başım. Hiçbirinizi sevememişim ben. Doğal taş bileklikten başka bir şey bulamadım. Bu kadar vaktim gitti zaten. Neyse vazgeçtim. Almayacağım ya. Kıza bir şey bulamadım.
Alacak mısınız onu?
Bu zaten alıp gelmiştim. Elimde aldım. Bunda bileklik bakıyordum da. Siz mi bakıyorsunuz buraya?
Kendime bakıyorum.
Siz mi bakıyorsunuz?
Hı.
Bunları soracaktım.
Bunu mu istiyorsun?
Evet, ne kadar falan?
Sormuş. Okan bu ne kadar soruyorlar?
Bu 100 lira.
100 lira mı? Alayım.
Hediye mi olacak?
Evet. Allah kahretmeye ya. Bunlar ne ya? Elimde bunlarla kaldım. Abla dolandırdı zaten beni ya. Neyse ben şimdi Melis'i arayayım. Starbucks'a geçeyim, orada bekleyeyim Melis'i. <laughs>
Aynısını ben de yaşadım.
Abla uzattı çiçek fal bakayım dedi, tamam mı? Yolda
Aynısını Hazal'layken hem fala para almış hem çiçeği aldı.
100 TL, 100 TL çiçeğe para aldı.
Otur.
65 TL fala para aldı, tamam mı?
Karşıma otur.
Sinirim bozuldu.
Kendime aldım gratisten. 700 lira annem sikecek.
Sen gratis'e yeni girmedin mi? Abla falımda. Dedi şu an birisi var mı dedi. Var abla da çok uzakta dedim. Dedi ki kalbine değil mantığına yürü. Boş ver yaptı bana.
Çam çobanı sakız armağanı.
<laughs> Değil mi?
Çobanın çamı.
Yoksa anasını <laughs> niye işte. Oha yalnız sen bana büyük bir şey almışsın.
Ne bu acaba?
Ben sana küçük bir şey aldım.
<laughs> Önce ben açayım.
Neyse tamam. Ya fiyatları muhtemelen aynı kanka.
Bu ne, bileklik mi aldın?
Evet.
B mi çıktı?
Yo, D çıktı, doğal taş bileklik aldım. Kanka bak bana şimdi S çıktı, Y çıktı, D çıktı, tamam mı? Hiçbirinde S ile aklıma sakız gelmişti, dedim taşa geçmeye gerek yok. Sonra D ile yapayım dedim. Aklıma direkt kanka demiştim ya sana hani D çıkarsa D alacağım diye. Şeyim yok.
Doğal taş bilekliğim. <laughs>
Dedim şimdi onu alırsam olmaz.
Ay.
<laughs> Alamam onu. O yüzden D ile doğal taş bileklik aldım.
Ben sana ben sana almaya girmedim. Ben kendime almaya girdim.
Oha! Sana F mi çıktı? Bu ne Kaç para verdin buna?
Ya üçüne 700 verdim.
Bu ne kadardı?
İnan bilmiyorum. Bu 227 liraydı.
Ha, ben
Diğeri 200 liraydı.
400 lira, 300 lira vermiştik. Ha 100, 150 liraydı.
Ha, ne bileyim bana ne siktir.
<laughs> Melis bu ne? Ben bu farı var ömür sana kullanırım ben bunu.
<laughs> Ömürlük. Kanka ben bunu çok merak ediyorumdur.
Aha Zeynep abla.
Kim o?
Kıskandığın Zeynep vardı ya. O. Ha Fatih. Bu ne? Bu ne? Sen manyak mısın?
Biz seninle kavga ettik hatırlıyor musun?
Kanka aklında bulunsun, bir erkek hiçbir cinsine kavga etme.
Şimdi ikimize de yapacağız. Ben bunu kendime istiyorum. Bende bu vardı zaten. Ne seninle ortak bir tane. Bileğimize mi yapalım?
Önce ne yapak biliyor musun?
Bilmiyorum. Şu ikisini değil mi?
Hı.
Oralara yapalım. Ben bir tane daha.
Şu an daha iyi değil mi? Az öncekinden.
Evet. Şimdi ver ıslak mendili. Sadece onu ıslamam lazım bu arada sadece. Dur.
Olmayacak mı? Ha oluyor.
Yok sadece onu ıslıyorum değil mi?
Ha, TikTok'a video atacağım. TikTok'a atacağım.
Nereye atarsan at. Bekle biraz.
Olmadı. Ha oldu.
Oldu. Şimdi aynısını bana yapıyoruz da benimkinin %75'i çıktı.
Kanka biraz daha şuraya doğru yapsaydık keşke.
Umarım düzgün çıkmıştır ya. Ben bu çok seviyorum çünkü. Of Melis mükemmel oldu.
Kanka Star'da değil mi lan bu?
O mu? Kötü mü o? Hangisi gri olan mı?
Gri olan. Bakıyor mu?
Bakmıyor. Çok da sikimde. Öne doğru. Ama mükemmel oldu. Kanka çok güzel oldu. Hadi öbür elime de yapalım.
Life 360'ın amına koyayım.
Yüklemeyin ben Allah Allah. Bana ne ya?
Kanka bana bırakır mısın sen artık?
Ne yapıyorsan yap.
Bakıyor mu?
Yanında kız var ama koyayım. Şimdi gelmiş sana orada fotoğraf at. Bir saattir. Ya bana mı aldın canım? Aynen.
Kanka dur.
Dur. Orayı sil. Çık. Hayır. Dur bakayım. <laughs> Aylarla alıp veremediğim bir şey var. Aa Nuray. <laughs> Kanka mükemmeldi. Kanka mükemmel espriydi. <laughs> Mükemmel espriydi. Gerizekalı bu ne? Gerizekalı. Gerizekalı. Snap'ten mi çekiyorsun?
Aa.
Kusacaksın şimdi ya.
Ha?
Kanka mal mısın?
Yanlış mı açtım? Bana ver.
Ver ya bana.
Kimle konuşuyorsun anne? Hayır aç, kapat. Beni aç, bana ne? Beni aç.
Kesin teyzem bak.
Beni aç. Bana ne? Beni aç. Beni aç.
Aa dişim.
Bana ver. Amına koyayım.
Ağzıma döküldü mal. Dedim ağzıma döküldü. Bu tırnak buna olur mu?
Bakayım. Olur.
Oldu say. Hadi. Ne kızlarla gelsen yanına ben davet etmedim için. Bana ne ya?
Bana ne oğlum, arkadaşım zaten neyin kıskandım burayı. Osurdum bu ara.
Tak Oğuz'u görüntülü arıyormuş.
Arayayım mı?
Sen mi? Niye?
Bak yanımda kim var?
Ben sabah söyledim zaten gerizekalı.
Ay ananı babanı.
Kanka bastır biraz, acıma ya. Ben bastır.
Sana bastıracağım ben ama.
Bas. Ya abla dolandırdı beni ya.
Bir de güzel olsun bari şunu.
He güzel de değil. Bu buna uygun mu? Karta para da yüklemem gerekecek o zaman. Kanka. Benim gratis poşetim nerede?
İçine koydum.
Tamam.
Hangi?
Tırnaklar.
Şu çay.
Hadi hadi kaydet. <laughs> Kamerada yakaladım, güzel atıyordu. Kamerada yakaladım.
Kanka şu ne pardon da?
Harbi bu ne lan? Bu ne? Siktir et hadi ya. Kapatıyorum ben bunu. Şey videosu çekmedik.
O
Oğuz'la aramdan çık videosu çekmedik. Dur kapanı versene.
kamera mı?
Kameranı versene.
Story atıyorum.
Sen nasıl story atabiliyorsun?
Ya atmayacağım. Şunu yapıp TikTok'a atacağım.
Tamam sonra benden yapalım, kaydederim.
Kızın kafasına TikTok'a bak. İlkokula giderken annem beni hazırlamıştı.
Arkadaşlar görüntülü konuşurken Miray dedi ki
Oğuz'la aramdan çıkabilir misin? Artık yani. Ne olamaz. Ben zaten şehir şehir geziyorum amına koyayım. Giderim İzmir'e.
ben de geçen gidecektim. Evet. <laughs> İzin vermedim bir dur da. Şakanın da dozunu kaçırma. Neyse işte.
Şaka yapan kim? Şaka, şaka, şaka.
<laughs> Senin saçların ne güzelmiş bugün ya. Tam şöyle yolmalık, şurada sürmelik.
Olmadı kanka bu arada bu video. Kanka bu video olmadı.
Olmadı, baştan.
Çünkü sen benim anıyı anlatmama izin vermedin.
Baştan. Tamam, baştan. Aynı şeyi.
He gideyim.
Bak geldim.
Selam.
Merhabalar.
Selam.
Ne yaptın? <laughs> Ne yaptın?
Bir şey yapmadım. Sinirim bozuk şu an.
Neden?
Şuna bir video çekemedik. Sevgilisini atacağız da. Uğraşıp duruyor.
Al kalem.
Bilerek mi ağzına giymiyorsun kızım?
Hayır, kızlar kendisi gelmiş.
İyi peki. Git o zaman.